Tiroidinize destek olacak doğal bir sabah ritüeline ne dersiniz? Haydi başlayalım. Bu belirtiler size tanıdık geliyorsa yalnız değilsiniz. Bu, tiroidinizin yavaşladığının bir işareti olabilir. İşte bu noktada keten tohumu ve zencefille hazırlanan basit bir içecek devreye giriyor. Peki bu karışımı bu kadar etkili yapan ne? Gelin o iki süper güce yakından bakalım. Keten tohumu hormonları dengelemeye yardım ediyor, zencefil ise metabolizmayı ateşliyor. Harika bir ikili. Tarifimiz inanılmaz basit. Sadece taze çekilmiş keten tohumu, zencefil ve bir bardak ılık su. Aslında her şey geceden başlıyor. Çok basit birkaç adımla sabahki içeceğinizi hazırlayabilirsiniz. Sabah uyanır uyanmaz aç karnına tohumlarıyla birlikte içiyorsunuz. Bütün lifi almak önemli. Unutmayın, tutarlılık çok önemli. En iyi sonuçlar için tam 30 gün boyunca devam edin. 30 gün bitti mi? Şimdi bir hafta ara verme zamanı. Vücudunuzu dinlendirin. Ve şimdi en kritik bölüme geldik. Kurallar ve uyarılar. Burası çok önemli. Dikkat lütfen. Eğer tiroid ilacı alıyorsanız bu içeceği ilacınızdan en az bir saat sonra içmelisiniz. Küçük bir ipucu, keten tohumunu hazır almayın. Her zaman taze öğütün, farkı göreceksiniz. Çok önemli bir uyarı, hamileyseniz veya safra kesesi taşınız varsa başlamadan önce mutlaka doktorunuza danışın. Peki, bu basit sabah alışkanlığının hayatınızda neler değiştirebileceğini görmeye hazır mısınız?